İpek Hanım acaba biraz daha mı düşünseniz? Biz gerçekten alışmıştık size.
Ben de size çok alıştım. Ama bu konu için gerçekten çok düşündüm. Doğru karar verdiğime inanıyorum.
Yani keşke böyle devam etseydik. Şahin Başkomiserim de artık eskisi kadar sinirlenmiyor.
Mehmet amirim ne dedi? Kabul etti mi istifanızı?
İtiraz etmedi.
Kolay gelsin. Hayırdır ya, gün mü var? Neyse hadi işinizin başına hadi. İpek Hanım, bir saniyenizi rica edebilir miyim?
Tabii amirim.
Ha bu arada ben sizi tanıştırmadım. Aytuğ Başkomiser Kaçakçılık Şube'den, İpek Hanım da psikologumuz.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Şöyle buyurun 2 dakika lütfen. Aytuğ sen durum izah et istersen.
Çok önemli bir tanığımız var. Onun sorgusuna girmenizi rica edeceğim. Yani biz bayağı sıkıştırdık ama bana mısın demiyor. Sizin de sorgu odasındaki maharetleriniz karakol tarafından biliniyor artık.
Olay nedir?
Çok büyük bir kaçakçılık şebekesi. Uzun zamandır da peşindeyiz. Yani eğer bu adam konuşursa...
Anladım. Bildiği bir şey var. Onu öğrenirseniz kaçakçılık ağına büyük bir darbe vuracaksınız. Ne biliyor?
Böyledir İpek Hanım. Lep demeden leblebiyi anlar. Ayrıca çok da anlayışlıdır.
Yüksek miktarda uyuşturucu sakladıkları bir depo olduğunu biliyoruz. Adamımızın da bu deponun yerini bildiğini biliyoruz. Ama bir sebepten bizimle konuşmuyor.
Ben yardımcı olmayı çok isterim ama belki duymuşsunuzdur. Elimizde şu anda çok karmaşık bir cinayet vakası var. Yani Şahin Başkomiser ne der bilmiyorum. Acaba bir Şahin Başkomisere mi sorsak?
Ben Mehmet Amir'le konuştum. Onun haberi var. Benim de onayım var. Yani siz elinizden gelenin en iyisini yapabilirsiniz.
Anladım. Tamam.
Çok teşekkür ederim İpek Hanım. Ben size olan borcumu nasıl ödeyeyim bilmiyorum. Değerli vaktinizi alacağız. Ama adamı konuşturacağınızdan eminim. Yani sizin karşınızda çözülmeyecek bir adam yoktur bence.
Sorgu ne zaman?
Yarın sabah erkenden. Anlaştık o halde.
Hı hı.
Çok teşekkürler. Aytuğ gel sana bir kahve ısmarlayayım.
Tabii amirim. Kahveye erdemem.
Betül!
Mutfaktayım.
Ay Betül!
Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ay o kadar güzel şeyler oldu, o kadar güzel şeyler oldu ki sanırsın aşık oldum. O kadar mutluyum yani. Sosyal medya yıkılan zi. Gel gel.
Aa, bak bak bak. Nazlı Hanım sen bayağı ünlü oluyorsun.
Ay evet Betül'cüm ünlü oluyorum galiba değil mi? Yani telefonumun sesini kıstım. Mesajlar, bildirimler, yorumlar falanlar filanlar. Pişt. Senin için de yorum var orada. Aşağılara in.
Bana mı? Aa.
Bak bak. Ne kadar tatlı kız demişler. İn bak. Peri'ye de ne yazmış herkes biliyor musun? Ay ne kadar soğuk, meymenetsiz bir kadın yazmış herkes.
Eyvah eyvah.
Sus sus sakın söyleme. Vallahi o yorumları yazanları teker teker bulur paralar.
Aman aman söylemem ben. Ha bak yeni yorum geldi.
Aa, ne demiş? Kocaman alnını izlemekten videoya odaklanamıyorum. Bana mı demiş onu? Hı? Bana mı demiş onu? Bana mı demiş Betül?
Dur tamam tamam Nazlı Hanım sakin ol. Bunu kapatıyoruz. Şimdi biraz ara veriyoruz. Ben hemen su vereyim sana.
Nereye koyacağım bu lorları sen? Ay tansiyonum düştü.
Bir güzel poğaça yapıyorum. Bu suyu da iç. Biraz sakinleş.
Ay çok kötü oldum bak. Aa, çok kötüyüm. Aa, aa, terbiyesiz cibiliyetsizler.
Nazlıcığım. Artık abartıyorsun. Hadi, hadi kendine gel, toparlan biraz.
Ben mi abartıyorum? Ha? Ben mi abartıyorum? Sana söyleselerdi Peri, bu böyle otoban havaalanı gibi alnından ötürü o videoya odaklanamıyoruz deselerdi sana ne yapardın?
Ya Nazlı, bana bak. Bu saatten sonra üç beş tane sizin lafına takılamam, tamam mı? Bence sen de takılma. Hadi, hadi bir toparlan.
Videoya odaklanamıyormuşmuş da mışmış. Ben onu bir bulayım. Hayattaki o odak noktasını değiştireceğim.
Bana bak. Sen demiyor muydun burası sosyal medya? Her türlü yorum illaki olacak diye.
Ya ben sana onu mu söyledim? Anlamıyorsun, biraz empati kur. Ben sana videomla ilgili olumsuz eleştirileri söyledim mi? Şikayet ettim mi? Etmedim. Bu şahsiyet direkt bana hakaret ediyor. Alnım, alnım büyük mü benim? Benim minicik alnımdan ne istedin sen?
Gizli numara bu, açayım mı? Merak ederim, açıyorum. Alo. Sen kimsin?
Ay Nazlı.
Kimsin sen? Bana adresini söyle, ben geliyorum oraya. Terbiyesiz!
Nazlı ne oldu? Ne oluyor ha?
Kapat suratıma.
Tamam, tamam sakin ol yeter tamam. Hadi.
Kapat. Sen benim küçücük alnımdan ne istiyorsun? O kadın aradı yine. Kadınmış. Şehlasın dedi. Göz doktoruna git dedi. Bak bakayım. Şehla mıyım ben? Şehla mıyım? Ben gözlerimi. Şehla mıyım ben? Şehla mıyım ben?
Ben geldim.
İpek. İpek.
Hoş geldin. Nazlı?
İpek gel buraya. Ay sana çok ihtiyacım var, gel buraya. Bak bakayım bir gözlerime benim. Ha, bir tuhaf mı?
Nesi var?
Benim gözlerim Şehla mı benim gözlerim?
Nazlıcığım senin gözlerin çok güzel.
Ah, Şehla doğurmuş annem. Ay. Anne. Anne beni neden Şehla doğurdu?
Nazlıcığım lütfen drama yapma, lütfen.
Çirkin miyim ben?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.